Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün size e, videolarınıza abone ol yazısınızı nasıl ekleyebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. İlk önce kanal isminin yanındaki şu kalem işaretine tıklıyoruz arkadaşlar. Oradan kanal, kanal ayarlarına geliyoruz. Arkadaşlar ondan sonra kanalda marka bilinci oluşturma diye bir e, sekme olacak. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Marka filigranı videolarınıza yer paylaşımlı olarak yerleştirilen bir kanal markası öğesi. İşte o dediğimiz abone ol e, yazısı ol, oluyor arkadaşlar bu. Filigran ekleye tıklıyoruz. Arkadaşlar e, şunlardan bir tanesini yükleyebiliyorsunuz. Fakat eğer kendiniz bir şey yapmak istiyorsanız, işte kendin, kendinizin oluşturduğu bir şeyse bu, yani e, Photoshop programlarından, o zaman arkadaşlar dosya seçe tıklıyorsunuz. Arkadaşlar benim daha önce yaptığım bir tane e, abone ol yazısı vardı, Photoscape programından yaptım. Oraya tıklıyorum arkadaşlar. Tıklıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar kaydete tıklıyoruz. Tamam arkadaşlar, bu benim yaptığım e, filigrandı arkadaşlar. Şimdi herhangi bir videomu seyredip e, o, o şeyin abone ol yazısının e, oluşup oluşmadığını bir bakalım. Arkadaşlar bir şey unuttuk. Ee, bunun başlama zamanı var. Özel başlama zamanı olarak arkadaşlar tüm videoyu yapmanızı öneririm. Çünkü e, bu izleyen kişinin bilinçaltı, bilinçaltına yük, e, yerleşmesi bakımından tüm videoyu tavsiye ederim. Arkadaşlar ondan sonra güncelle diyoruz. Kusura bakmayın da benim bilgisayar biraz yavaş arkadaşlar. Biraz zaman alabiliyor. Tamam arkadaşlar, şimdi herhangi bir videomu açacağım. Ee, o filigranın abone ol yazısının e, olup olmadığına bir bakalım arkadaşlar. Videoyu açınca size geri döneceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada e, abone ol yazısı, abone ol yazısını sağ altta görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. E, bu kadar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.